Bugün sizlere nefis bir muzlu muffin yapacağım. Airfryer'ı ilk kullandığım günden beridir çok memnunum. Tavuk tarifi yaptık, patates kızartması yaptık, balık yaptık. Hepsini çıtır çıtır ve çok keyifli yaptı. İlk defa bugün tatlı deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Biliyorsunuz ben tariflerimde genellikle daha doğal malzemelerle, çok fazla şeker kullanmadan sağlıklı ve formunuzu korumanıza yardımcı olacak tarifler yapmaya çalışıyorum. Bugün de hiç şeker kullanmayacağız. 2 tane muzu şöyle küçük parçalara ayırıp mutfak robotumun içerisine atıyorum. Olgunlaşmış ve tatlı bir muz tercih ederseniz çok daha keyifli bir tarif olacaktır. Muzun yanına bazen muz yeteri kadar tatlandırmayabiliyor. 7-8 tane hurmam var. Bu hurmaları daha öncesinde biraz sıcak suda beklettim yumuşasınlar diye. Bir tane limonun suyunu sıktım. 100 mililitre kadar sütüm var. Son olarak bir tane de yumurta ilave edeceğim. Kapağını kapatıp hepsini güzelce çekiyoruz. 150 gram kadar tam buğday unum var. Tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Yulaf unu da kullanabilirsiniz. Yaklaşık 10 gram da kabartma tozum var. Bunu da ilave ediyorum. Bir de daha keyifli hale getirmek için burada kırılmış fındıklarımı da içerisine ilave ediyorum. Şimdi sıra geldi katılarla sıvıları buluşturmaya. Hepsini güzelce karıştıralım. Kekimizin harcı hazır. Şimdi artık bunları muffin kaplarının içerisine koyup Philips Airfryer'ın içerisine yerleştireceğim. Airfryer aslında sıcak hava akımıyla pişiriyor. Dolayısıyla hiç yağ kullanmadan bütün yemekleri çıtır çıtır yapabiliyorsunuz. Fırında yapabildiğiniz bütün tarifleri de aynı şekilde yapabilirsiniz. 5 farklı pişirme modundan kek için olanı seçiyorum ve 15 dakikaya ayarlıyorum. Zilin sesini duyduk. Biliyoruz ki artık muffinlerimiz hazır. Çok kısa bir sürede müthiş bir şekilde pişirmiş. İnanılmaz güzel görünüyorlar. Hemen bir tanesini şöyle size göstermek istiyorum. Yemek için birazcık dinlenmesini ve soğumasını bekleyeceğiz. Keyifle tüketebileceğiniz hafif bir tatlı tarifi arıyorsanız işte bu muffinler tam size göre. Sahurda da olabilir, iftardan sonra da olabilir. Seçim artık size kalmış. Philips Airfryer'la bu tür tarifleri yapmak gerçekten çok kolay.